Merhaba değerli abonelerim ve takipçilerim. Sizlere söz verdiğim gibi bugün yine karşınızda yeni bir videoylayım ve yeni bir konuylayım. Bu konunun başlığı üst bilincin ve alt bilincin ne olduğuna dair ve nedir diye sorduğumuzda hep anlattık, anlattığım üzere alt bilinç, üst bilinç ve bunu anlamak için daha geniş bir şekilde anlatma ihtiyacı duyarak bu videoyu çekmiş oluyorum sizlere. Sizlere ve öğrencilerime eğitimlerimde hatırlattığım üzere daimi dilimde olan ve söylediğim, sürekli söylediğim bir şeydir. Kendinizle hizalanın, özünüzle hizalanın, hakikatinizle hizalanın, değerlerinizle hizalanın. Çünkü öz değerimiz ile hizada kaldığımız zaman çok rahat bir takım şeyleri geçebiliyoruz, aşabiliyoruz ve başarabiliyoruz. Çünkü çok büyük hedefler koyduğumuz zaman dahi çok rahat, kolaylıkla onlara doğru ilerliyoruz. Değerlerimiz ile, hakikatimiz ile, özümüz ile hizada olduğumuz zaman, hizalandığımız zaman bizler mekan zaman döngüsünü aşıyoruz. An hakikati içerisinde yaşamaya başlıyoruz. Mekan zaman döngüsü büyümeye başlıyor. Geleceğimize hükmetmeye başlıyoruz. Öz değerlerimizle hizada yaşadığımız zaman mekanda olarak genişliyoruz. Bilinç olarak genişleyip bilincin en üst seviyesine çıkabiliyoruz. Ama alt değerlerimiz ile yaşadığımız zaman, alt bilinçten, hakikatimizle hizada olmadan yaşadığımız zaman mekan zaman daralıyor. Her şey küçülüyor, bilincimiz küçülüyor. Bizler alt bilinçte anlık tatminler peşinde koşan ve hastalıklar veya da bağımlılıklarla yaşayan bireyler haline geliyoruz. Bağımlılığımız ne kadar fazla ise anlık tatminler peşinde de koşuyoruz demektir. Ne kadar alt değerlerimizle alt bilinçten yaşıyorsak yaşamı ve zihnimizdeki koşullarla yaşıyorsak o kadar da kontrolsüz, o kadar da dürtülerle, o kadar anlık e, tatminler peşinde koşarak koşuyoruz ki bağımlı bir şekilde hayatı yaşamış oluyoruz. Özet olarak değerlerimiz ile hizada olmadığımız zaman, hakikatimizle hizada olmadığımız zaman, özümüzle hizada olmadığımız zaman, alt değerlere göre yaşadığımız zaman acı deneyimliyoruz, Çünkü acıdan kaçınıp keyif peşinde koşmaya başlıyoruz. Halbuki yaşamda ustalaşma ikisi bir arada mümkündür. Bizler sadece keyif peşinde koştuğumuz zaman, acı olmasın sadece zevk alayım dediğimiz zaman aslında yaşamın dengeli tatmin noktasından uzaklaşıyoruz. Bu alt bilinç seviyesinde olan bir kişi illüzyondadır. İlham noktasından bizler belli bir vizyonla bu hayatı yaşadığımız zaman anlık ve günlük zorluklar bizi artık rahatsız etmiyor. Vizyonsuz insanlar anlık küçük problemler ile uğraşır ve bundan rahatsız olur. Günlük olaylardan ne kadar rahatsız oluyorsanız o kadar alt bilinçten bu hayatı yaşıyorsunuz demektir. Pre- prefrontal korteksten yaşamadığımız zaman, ön lobdan yaşamadığımız zaman vücudumuzda şeker ihtiyacı ve kan ihtiyacı ve oksijen ihtiyacı artmaya başlıyor, olmaya başlıyor. Kan, oksijen ön loba gitmediği için dürtüsel bağımlı hayatlar yaşamaya başlıyoruz. Bizler zihnimizle çalıştıkça, değerlerimizle hizalandıkça, hizalı oldukça, yaşamı daha ustaca yaşadıkça, kendi değerlerimizle hizadan kaldıkça, prefrontal lobdan bu hayatı yaşıyoruz. Yani ön lobdan. Alt bilinçten değil, üst bilinçten yaşıyoruz. Değerlerimiz ile hizada olmadıkça, arzu ve bağımlılıklar merkezi olan, üzüntü ve acı yaratan alt bilinç yani amigdala devreye giriyor. Beynimizdeki amigdala devreye girdiği zaman acı deneyimliyoruz, üzüntü deneyimliyoruz. Bu da alt bilinçte olduğumuzun kanıtıdır. Önceliklerinize izin vermedikçe, vermediğiniz müddetçe yaşamı usta, yaşamda usta olma, olamazsınız. Kendi yarattığınız illüzyon ve acının esiri olursunuz. Alt değerin peşinde koşmak ve alt değerlerle bu hayatı deneyimlemek, yaşamak, insanı güçsüzleştiren, hasta haline getiren, amigdalayı aktif eden, zor sınav içinde bir hayatı, bir yaşamı yaşamasına sebep oluyor. Kendi değerlerimizle yaşamak, kendi kendimiz olduğum, kendimizi, e, kim olduğumuzu anlamak ise üst bilince zaten geçiş yapmanın yoludur. Üst bilinç de belli bir bilinç seviyesinde bildiğiniz üzere Mevlana'nın dediği gibi iyinin kötünün olmadığı yer orası. Hakikat noktamız, öz noktamız, değerlerimizle hizada olduğumuz noktamız. İyinin, kötünün ve yargının olmadığı yer üst bilinçtir. Duygusal olarak ve ruhsal olarak en üst seviyeye ulaştığımızda duygular seviyesinde amigdala ve lobun altını, yani alt seviyede olan, alt bilinçte olan, beden seviyesinden değil, bilinç ve yönetim seviyesinden bu hayatı deneyimle, deneyimliyoruz. Fiziksel gerçekliğin ve fiziksel kanunların üzerine geç, geçtiğimiz zaman ve böylelikle kapasitemizin tamamını deneyimlediğimiz bir seviyeye geçebiliyoruz. Yani e, duygular seviyesinde amigdalada, alt bilinçte olmadığımızda deneyimlediğimiz fiziksel e, ve bedenselliğin ötesinde bir durum oluyor. Onun üzerine geçtiğimiz zaman üst bilinç bir seviyesinden yaşamış oluyoruz. Biz e, bir e, çizgi ortadan çizelim. Düz bir çizgi düşünelim. Ve sola doğru kendimizi yücelttiğimiz, sağa doğru kendimizi küçük düşürdüğümüz, küçülttüğümüz yerdir. Yücelttiğimiz yerde kendimizi kibire sokuyoruz. Küçülttüğümüz yerde utanç ve suçluluk hissediyoruz. Yine sola doğru diğerini yücelttiğimiz yerde, diğer bir kişiyi yücelttiğimiz yerde kendimizi eziyoruz. Diğerini aşağıladığımız yerde orada tiksinmeye başlıyor. Ee, birinde kendimizi yüce varlık olarak hissediyoruz. Diğerinde kendimizi alt bir varlık olarak hissediyoruz. Bu iki hissi deneyimlemek zorunda kalıyoruz. Bunların hepsi aslında illüzyonlar. Bunu yaptığımız müddetçe, yani bir diğerini kendimizden yüce ve diğerinden aşağı hissettiğimiz müddetçe, yargıda kaldıkça, yaşamda sadece pozitif veya da negatif diye gördükçe, algıladıkça geniş zihinden ve geniş bilinçten, üst bilinçten alt ve daralmış zihne düşüyoruz. Bu şekilde düşünürsek.
Yargı bizi hem illüzyonda tutuyor, hem bilincimizi daraltıyor, Beynimde, beynimizdeki alt lobların amigdalanın çalışmasına neden oluyor. Orayı aktif tutuyor. Hem de kontrolü kaybettiğimiz hasta, duyguların olduğu, dürtülerin olduğu bir bilinç seviyesi de kendimizi tutmuş oluyoruz. Bizi tutuyor. Bilincin alt seviyesine baktığımız zaman en radikal seviyesi. Bu davranış kötü, bu kişi kötü, diğer diğer tarafını görmediğimiz için veya bu kişi çok iyi, diğer tarafını görmediğimiz için, kötü tarafını görmediğimiz için, yani bilincimizde pozitif veya negatif de ne kadar çok e, kayıyorsak, pozitife ve negatife bilincimizde ne, ne kadar çok kayıyorsak, ne kadar ileri seviyeye gittiysek, ne kadar anlam yüklediysek iyi kötü diye, kaymada ve yargıda, kibirden ne kadar üst seviyede isek, utançta ne kadar alt seviyedeysek, bilincimiz o kadar çarpılmış demektir. Ne kadar bilincimizde radikal bir şekilde pozitif veya da negatif görme olasılığımız yüksekse, o kadar da kaybolmuş, o kadar da alt bilinçten, o kadar da amigdala tetiklendiği, dürtüler ile kontrolsüz şekilde yaşayan birine dönüşüyoruz. Üst bilinç, kozmik bilinç, yaradan bilinci, yaratıcı bilinç, parlayan bilinç baktığımız zaman, bilince baktığımız zaman dengeli, dengeli bir bilincin, beynin yani prefrontal ön lobumuzdan baktığımızda e, yargılar dönüştüğünde üst bilince geçiş yapabiliyoruz. Bilinç ne kadar objektif ise, ne kadar e, oran olarak nötrse, pozitif ve negatif aynı anda ne kadar hızlı bir şekilde görüyorsa, bilincimiz o kadar bir üst bilinç. İyi ve kötü denilen şeyin ne kadar kötü algılamıyorsak, an hakikati içinde ne kadar hızlı bir şekilde eşitlendiğini görüyorsak, o kadar da prefrontal lobdan, üst bilinçten kişisel yönetim gücümüz e, yüksek bir şekilde üst bilinçte yaşıyoruz.
Üst bilinçle hayatı, hayatta, hayata baktığımız zaman yönetim kabiliyetimiz yüksek oluyor. Prefrontal lobla hayatı yaşadığımız için ön lobla, amigdala dürtülerle, e, amigdaladaki dürtülere düşmediğimiz için kendimizi yönetebildiğimiz, davranışlarımızı yönet, yönetebildiğimiz, eyler, eylemlerimizi yönetebildiğimiz, kararlarımızı, seçimlerimizi yönetebildiğimiz bir seviyeden bu hayatı yaşıyoruz. O bilinç seviyesinde siyah beyaz yok. Yanlış doğru yok. Yanlış doğrunun olmadığı seviyede atmosferin üst seviyesine geçtiğimizde, açtığımızda atom, huzur demektir. Atmosferik seviyede bu hayatı yaşıyoruz. Üst seviyede yaratıcılığın olduğu, üst seviyede vizyon bakış açısının olduğu, geniş vizyon bakış açısının olduğu, bilincin yukarı doğru genişle, genişlediği bu şekilde ee, bir yerden bunu yaşam yaşamda yaşıyoruz. Orada rehberler dediğimiz veya hakiki ruhsal kimliğimiz dediğimiz bir seviye var. Rehberlik aldığımız vizyon seviyesinden yaşadığımız manyetik alanımızın genişlediği, bilincimizin bilincimiz genişleyerek hakikati ruhla, ruhsal bağlantıda olduğumuz bir alan, bilinç, aşağı doğru yargılarda ise aşağı giden e, bir daralma düşünün. Maddenin içinde kaybolmaya başlıyoruz o daralmanın içinde. Işık bilinç orada kaybolmaya başlıyor. Maddenin içinde kaybolmuş duygusal dürtülerle, işte beynin alt loblarıyla, amigdaladan, subjektif olarak veya radikal bir bakış açılarıyla iyi kötü dediğimiz bir seviyeye düşüyoruz. Manyetik alanınız küçülüyor, gücünüz küçülüyor, azalıyor, güçsüzleşiyorsunuz. Işık gidiyor, ışığınız gidiyor, parlaklığınız gidiyor, canlılığınız gidiyor, karanlığa dönüşüyorsunuz, gölgeliğe dönüşüyorsunuz, yargıya dönüşüyorsunuz, ego bilincine düşüyorsunuz ve bununla birlikte yer çekimi de artıyor. Aşağı doğru çekilmeye başlıyorsunuz. Yargıladığımızda bilinç seviyesinde daraldığı zaman, daralma olduğu zaman bilinç seviyesinde yer çekimiyle aşağı çekimi, çekiliyoruz. Ve ağırlık hissetmeye başlıyoruz. Bir karanlığın içinde e, olmaya başlıyoruz. Sevgide olmadığımızda objektif, e, bakamıyoruz. Sevgide olduğumuzda, objektif bir bilinçte olduğumuz zaman da yukarı doğru, dışarı doğru şu şekilde düşünelim, büyüyoruz. Zaman, mekan döngüsünde kocaman oluyoruz. Bir zamanda, e, bu zamanda gelecek zamanı görmeye, hissetmeye başlıyoruz. Hakiki ben, hakiki, hakiki benlik ile bir arada bunu deneyimliyoruz. Alt tarafta ise hep kibir var, yargı var alt bilinçte. Tüm yargılar geofizik olarak mekan döngüsünde bir yer kaplıyor. Tüm yargılarımızın ve yargıladığımız her şeyin mekanda bir yeri var. Beynimizde bir yer kaplıyor bu nedenle. Ee, araştırmalara göre, bunu e, iki bin yirmi yıllarında araştırmalara göre e, birini yargıladığımız zaman, birini pozitif veya da negatif şekilde yargıladığımız zaman o kişiyle ilgili düşüncelerin nasıl nörolojik yollarda yer kapladığını, mekan kapladığını, zihnimizde deneyimlediğimiz sesin aslında, konuşan sesin aslında nasıl nörolojik yani epizodik olarak kayıtlara, kayıtlar olduğunu anlatan bir Nobel, Nobel ödüllü bir proje var. Bizler her yargıladığımız zaman o yargıladığımız şey ile ilgili küçük bir fotoğraf olan beynimizin içerisinde bir yer ediniyor. Yargıladığımız şey bir anı, bir fotoğraf olarak bir yer kaplıyor. Ve aslında gözünüzü kapattığınız zaman sessiz olmayışınız hep sözü edilen maymun zihin sebebiyle gözümüzü kapattığımızda zihnimizdeki sessiz değilsek, zihnimizde sessiz değilsek, hep bir ses varsa, sürekli bir konuşan varmış gibi hissediyorsanız, zihnimizde sürekli konuşan biri varmış gibi ve ses var ise orada, bu aslında yargılar ve kutupsal durumları yaşattığınız için, pozitif veya negatif bir bakış açısında olduğumuz için yer kaplayan düşüncelere sahip olduğumuzu gösteriyor. Bizler neyi aşağılıyorsak, neye negatif e, diye görüyorsak, algılıyorsak, neyi yüceltiyorsak, pozitif görüyorsak, tüm bunları zihinde yer kapladığını bilmeniz gerekiyor. Zihnimizde sürekli bir ses hayatımızın birçok fonksiyonunu engelliyor ve etkiliyor. Üst bilince, e, Bu yargılar, koşullar ile tek tek çalıştıkça, beyindeki epizodik anıları tek tek nötrledikçe ve ortadan kaldırdıkça kavuşuyoruz. Ve bu matematiksel olarak da ve fiziksel olarak da aslında bir formül eğitimlerimizde öğrettiğimiz zihin dönüşüm metotlarıdır. Eğitimlerde öğrencilerimiz e, bu metotları deneyimliyor e, ve o zaman e, anılarını e, ve zihinlerindeki o epizodik anıları, yer kaplayan anıları dönüştürdüğümüzde, nötrleyebildiğimizde, nötrlediğimizde ki nötrleniyor, e, ortadan kaldırabildiğimizde işte yaşamımız kolaylaşmaya ve üst bilinçten yaşamaya başlıyoruz. Bu durumda her bir anı ortadan kalktıkça sizlerin de bir üst seviyeye, üst seviye yani bilinçin üst seviyesine, üst bilince geçmenizi sağlayacak güçlü metotlar. Ee, sevgi deneyimi içinde, hakikat deneyimi içerisinde, e, iyinin kötünün olmadığı bir yerde yaşamınızı e, yaşamaya başlıyorsunuz. E, ve hayatınızda bunun olmasını sağlamaktadır. E, bugün benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın e, videolarıma ve görüşmek üzere.